Hah.
Buyur abi.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti dün? Yani Selin'le Demir'i nasıl buldun?
Yani dediğin gibi gerçekten zor bir vaka. Bakacağız. Ama şimdi sana konuyla ilgili de çok fazla ayrıntı veremiyorum İbo. Çünkü danışan terapist gizliliğine yakışmaz, değil mi?
Ha yok, ben anlat diye söylemedim zaten. Yani iyiler mi? Ha, iyi olacaklar mı?
İyi, iyi. İyi diyelim ama aralarındaki gerilim çok fazla İbo. Evi yakacak güçte. Titreşimleri de birbirlerine uyumlanmış. Bu da güzel bir şey. Ama birbirlerine ayak diremeleri bu etkinin kuvvetini artırmış. Sanki
Bunları bilmesem de olur Bünyamin abi.
olur.
Değil mi?
Doğru söylüyorsun. O Demir inatçı yalnız. O ne öyle? Keçi. Be. Örselenmiş. Güvenmiyor kimseye. Çekiyor kendini kenara. İyice en köşede duruyor. Ama tutkulu. Hı? <laughs> Kıskanç. Sahipleniyor. Selin Hanımsa bunun...
Abi onu anlatmasam.
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru söylüyorsun. O evde bir şey var ama o evde bir sıkıntı var. Bak onu açık açık söyleyeyim. Garip enerjilerle dolu. Negatif enerjiler. Bu negatif enerjinin de kaynağına inmemiz lazım. Bence eski ev sahipleriyle görüşelim diyorum. Ne diyorsun?
Olur.
Öncelikle tekrar merhabalar. Çok güzel olmuş kahve.
Afiyet.
Durum ortada. Bu Demir Bey ile Selin Hanım arasındaki en büyük engel, nasıl diyelim, sizsiniz.
Aa, biz miyiz? Bizimle ne alakası var canım?
Şimdi bak, bu evi alırken yaşadıkları aldatmaca ortak alanlarda güven duygusunun sarsılmasına yol açmış. Birbirlerine asla güvenmiyorlar. Hatta her zaman daha kötüsünü bekliyorlar.
Olur mu hiç öyle şey canım? Saçmalamayın. <laughs> Biz onları birbirine aşık etmek için neler neler yapmadık.
Her şeyleri yaptık ayol.
Ya.
Ne gibi?
Benim bir tatlım var. Afrodizyak. <laughs> Yani bunu bunlar yedi. Tık yok.
Ama kalanını biz yedik.
Yapmayın.
Keşke yemez olaydık. Yangın var! Yangın var!
Emin misiniz? Yani sizi etkilediyse... Bir dakika. Nezarete düştükleri gece mi o yoksa? Ya Selin anlatmıştı öyle bir şeyler çünkü.
Bak işte, nezarete düşmüşler aşka düşecekleri yerde. Her şeyleri ters bunların sana.
Ay.
Dış etkenlerden dolayı diyorsunuz. Çok ilginç. Devam edin lütfen siz.
Ah biz onların evlerine mi gitmedik? Elektriklerimi kestirmedik ya. Böyle kokular sıkıp mumlu ortamlar mı hazırlamadık? Ay Selin'e kırmızı elbiseler bile mi giydirmedik? Ay değil mi? Ay. Ay yok böyle bir hızlıca bir dön, hızlıca.
Ayol şöyle bir havalı dön, şöyle bir havalı havalı dön. Şöyle şöyle.
Görüyor musun? Kızı döndüre döndüre düşürdün.
Aşkın ilk kıvılcımları orada çaktı.
<laughs> Vallahi sizden korkulur. Hatta bayağı ürktüm şu an.
İbo kesme. Çok güzel devam ediyorlar. Lütfen buyurun.
Ayol o da bir şey mi? Bir akşam Demir Bey evladım bizim evde uyurken başucuna gittik.
Hı hı.
Firuze onun böyle beynine beynine telkinleri bir verdi bir verdi.
Hadi fıslat ortaya Selin'in kokusunu. Selin'in saçları ipek gibi. Selin'in teni mermer gibi. Selin'in boynu kuğu gibi.
Zihninin en zayıf anı. Demir Bey'in bilinçaltına Selin Hanım'ı ekmişsiniz. Şahane. Şahane.
Yani özetle doktorcum, biz bu aşkın engeli değil, mimarıyız, mimarı.
Doktor bey, siz de bir şeyler yapın da bu çocuklar birbirinden ayrılmasın.
Bakacağız. Zor olacak ama söyleyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.